Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıfların ilk ünitesi olan Friendship ünitesini bir videoda işleyeceğiz. İlk olarak alt başlıklarımıza bakalım. Some words about friendship. Bazı önemli kelimelere bakacağız. The type of the movie, film türlerinden bahsedeceğiz. Write an invitation card, davetiye yazmayı göreceğiz. Ve invitation, davetlerden bahsedeceğiz. İlk olarak hemen some words about friendship, arkadaşlık üzerine hangi kelimeler bu ünitede önemliymiş onlara bir göz atalım. İlk olarak backup, yardım etmek anlamına geliyor. Ama backup tek başına yardım etmek anlamına gelmiyor. Eşdeğer anlamında beş tane daha burada kelime var. Help, yardım etmek, support, desteklemek, encourage, cesaretlendirmek, will be there for me, benim yanımda olur anlamında, when I call on, aradığımda ifadesi. Bunların hepsi arkadaşlar eşdeğer anlamlar. Peki buddy neydi? Kanka, en iyi arkadaş anlamına geliyor. Eşdeğer diğer kelimelere bir bakalım. True friend, doğru arkadaş. Best friend, en iyi arkadaş. Close friend de yakın arkadaş. Bunların hepsi eş anlamda geliyor. Peki count on ne demek? Count on güvenmek anlamına geliyor. Count on'la diğer eşdeğer kelimelere bakalım. Rely on, depend on, trust. Bunların hepsi eş anlamda. Diğer kelimemiz trustful, güvenilir anlamına geliyor. Bakalım trustful'la ilgili eşdeğer neler varmış? Trustworthy ve reliable güvenilir anlamına geliyor. Ama unreliable burada güvenilmez anlamında. Get on well with, biriyle iyi geçinmek. Bakalım diğer eşdeğer neler varmış? Have a good relationship ya da like each other. İyi ilişkide bulunmak ve like each other, birbirini sevmek anlamında. Bir diğer kelimemiz laid back, rahat anlamında. Bakalım rahat için başka hangi kelimeler kullanabiliyoruz? Relaxed, rahat. Never minds other, diğerlerini hiç kayleye almaz. Doesn't care about anybody, kimseyi umursamaz. Not worries, kaygılanmaz, kaygılı değil anlamında. Calm ifadesi de sakin anlamına geliyor.
Bir diğer kelimemiz have something in common, ortak bir noktaya sahip olmak. Bakalım eşdeğer hangi ifadeler varmış? Have similar interest, benzer ilgilere sahip olmak. Share the same interest, aynı şeyleri, aynı ilgileri paylaşmak. Bu üçü de arkadaşlar eşdeğer anlam. Diğer kelimemiz de honest. Honest ne? Dürüst anlamına geliyor. Dürüst insan never tells lies. Asla yalan söylemez. Ya da always tells the truth. Her zaman doğruyu söyler. Bu insanlara ne diyoruz? Honest yani dürüst diyoruz. Belli başlı en çok çıkan kelimeleri gördük ve bunları bir de good and bad friends başlığı altında iki gruba ayırarak işleyelim bakalım. Good friends neydi? İyi arkadaş. Bad friends ne? Kötü arkadaş. İyi arkadaş nasıl olmalı? You can count, rely, depend on, trust her. Yani ona ne yapmalısın? Güvenebilirsin. Ama kötü arkadaşa you cannot count on, güvenemezsin. İyi arkadaş, she backs you up, supports, encourages you. Seni destekler, sana yardım eder. But bad friends never back you up or support you. Sana asla yardım etmez. Good friends get on well with each other, have a good relationship or like each other. Birbiriyle iyi geçinir. But bad friends have different interests. Yani farklı ilgi noktalarınız var. Aynı eşdeğer değil. Good friends keep your secret and share her or their secret with you. Yani iyi arkadaşlar ne yapar? Sırrını saklar. Ama bad friends don't keep your secret and they tell your secret others. Sırlarını saklamazlar ve diğerlerine söylerler. Burada da kötü arkadaş ifadesi geçer. She is honest and reliable. She always tells the truth, never tells lies. İyi arkadaşlar dürüstlerdir, yalan söylemezler. But bad friends tell lies to you. Sana yalan söyler. Bunlar soruda nasıl karşımıza çıkar? Yukarıda belli başlı kişilerle ilgili bazı özellikler verir. Der ki aşağıda hangileri iyi arkadaştır, hangileri iyi geçinebilir tarzında sorular sorabilir bize L G S. Evet, kelimelerimizi gördük belli başlı. Bir de Type of movie, yani film türlerine bir göz atalım. Horror, animation, adventure, documentary, fantasy, action, western, romance, science fiction, war, thriller. Burada zaten türlere çoğumuz hakimiz ama parçada nasıl bunlardan bahseder? Mesela komedi için hangi kelimeyi aramamız lazım parçada? Fun, have fun, funny gibi ifadeler geçiyorsa bu hangi film türünden bahsediyordur? Comedy. Peki horror için hangi kelimeyi aramamız lazım parçada? Scare kelimesini aramamız lazım değil mi? Sizi korkutur anlamında. Animation için de not real ifadesini parçada bulmamız lazım. Adventure, macera. Documentary, wildlife kelimesini belki bulabiliriz değil mi? Vahşi yaşam ya da zoo belki görebiliriz. Fantasy, bu da not real ifadelerini görebiliriz. Romance için ne dememiz lazım? Parçada love kelimesini aramamız lazım. Science fiction'da space yani uzay, bilimle alakalı ifadeler olmalı. War'da da ne olabilir? Belki gun ifadesi geçebilir, silah gibi. Thriller için de horror için aradığımız kelime yani scare kelimesini parçada bulsak ikisi de zaten yakın anlam diyebiliriz. Birisi korku, biri de gerilim arkadaşlar. Film türlerimiz de bu şekilde. Şimdi bir davetiye yazalım. Bakalım davetiyeyi bizler nasıl yazmamız lazım? Burada örnek bir davetiye var. Bakalım içinde neler olmalı? Bir davette neler olmalı? Type of invitation. Type of invitation ne? Türü. Tür burada nerede? Birthday. Türü neymiş? Doğum günüymüş. Whose party is it? Party kimin? Hemen bakalım. Party kimin? Paul. Of Paul ifadesi burada Paul'un olduğunu anlıyoruz. Who is planning the party? Partiyi kim düzenliyor? Kim planlıyor? Burada da we are having a party for our son. Oğlumuz için ifadesi geçtiği için partiyi düzenleyeni kim alabiliriz burada? Aile olarak, family olarak algılayabiliriz. Bir diğeri de time. Time neydi? Vakit anlamına geliyordu. Vaktimiz ne burada? Saat yediyi gösteriyor. Bakın saat. Ama bize date soruyor ise ben burada ha neye bakacağım? Tarihe bakacağım değil mi? Tarihe bakmam lazım. Time ile date arasındaki fark arkadaşlar, birinde saate bakıyorsunuz, yani time'da saate bakıyorsunuz. Date'de de tarihe bakıyorsunuz. İkisinin arasındaki fark bu. Address, adresimiz ne? Hangi adrese, hangi adreste partiyi düzenliyoruz? Apple Garden olabilir.
Ve son olarak da contact information, yani iletişim bilgisi. Ben davetiye gideceğim ama ben nasıl gideceğim? Ekstra bilgiler edinmek istiyorum. O zaman da peki ben neye bakacağım davetiyede bu sefer? For more information, daha fazla bilgi için mesela bu davetiyede ne diyor? Call Carol diyor. Carol'ı ara diyor. Yani daha fazla bilgi edinmek istiyorsan Carol'ı bir ara. O sana yardımcı olacak. Muhtemel soru türlerine bakalım. Hangi sorular gelebilir? Which of the following doesn't have an answer in the card? Yani sorularda bunları sorar. Der ki davetiyede hangi bilgi yoktur? İkinci olarak when is the party? Bu kadar kısa ve basit sorular sorulmayacaktır ama yine de aklımızda olsun. When sorusu zamanı yani date'i bizden ister. What time sorusu da arkadaşlar saati ister. Where is the party? Where does it take place? Nerede gerçekleşiyor? Yani yer ifadesini bulmamız lazım. What is the invitation for? What is the event? Yani tür ne? Hangi tür? Birthday mi, slumber party mi? Onu bize sorabilir arkadaşlar. Davetiye ile ilgili ifadelerimizi gördük. Neler olmalı, neler içermeli onlara baktık. Artık ne yapabiliriz? Davetlere bir bakalım. Biz nasıl davet ediyoruz bir kişiyi? Making an invitation. Why don't you, would you like to, shall we ve let's. Bunlar arkadaşlar, bu ifadeler sizleri bir yere davet ederken kullanılabilecek soru kelimeleri ve davet cümleleri. Burada ikisinin ayrımı var ama önce şundan bahsedeyim. What about, how about? Bunlar da aynı şekilde sizleri davet ederken kullanılan soru kalıpları. Bunun ikisini ayıran basit ama L G S'de çıkmayacak tarzda bir ifade. Why don't you, would you like to, shall we, let's ifadeleri fiilin yalın halinde kullanılır. What about, how about'ta da fiil ing alır. Peki bunlar ne demek? Hemen bakalım. Why don't you call Jack? Bakın fiilin birinci hali call. Hiçbir ek almamış. Would you like to have some milk? Have ek almamış. Shall we eat pizza? Bakın eat ek almamış. Let's read a book. Ek almamış. Ama bakın arkadaşlar, az önce ne dedim? How about'ta veya what about'ta how, what about playing football? Futbol oynamaya ne dersin? Bakın ing eki almış. How about writing an email? E-mail yazmaya ne dersin? Bakın ing eki almış mı? Evet, almış. Bunun ikisinin arasındaki fark bu. Ama ikisi de arkadaşlar bir davet cümleleridir. Peki davetimizi yaptık. Ne yapalım? Davetimizi kabul edelim.
Kabul ederken hangi ifadeleri kullanıyormuşuz bir bakalım. Yes, I would love some. Evet, biraz isterim. That sounds fun, good, awesome. Kulağa hoş geliyor, kulağa hoş geliyor diyorsa bu kişi teklifi ne yapmıştır? Kabul etmiştir. That would be great, harika olur. Yeah, why not? Evet, neden olmasın? Tabii ki, hadi gidelim. Of course, all right, tabii ki. Nothing special. Yani yapacak bir şeyim yok aslında. Evet, yapabiliriz. Davetiye, davete gidebiliriz. No, not really. Yapacak bir şey yok. No, not at all. Aslında yapacak bir şeyim yok. Evet, gidebiliriz anlamında kullanılan bu ifadeler accepting invitation başlığı altında görebiliriz. Peki davetimizi kabul ederken bu ifadeleri kullandık. Bu sefer ne yapalım? Reddedelim. Reddederken hangi ifadeleri kullanıyoruz? I am sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. No thanks, hayır, teşekkürler. I would love to but, isterdim ama, biliyorsunuz ki amadan sonraki ifadeler önemli. Yani isterdim ama yapacak işim var mesela. Sorry but I am too busy. Üzgünüm ama çok meşgulüm. Thank you for inviting me but, yani davet ettiğin için teşekkürler ama yapacak işlerim var. I am afraid I can't. Korkarım yapamam. Maybe later. Belki bir sonraki vakte yapabiliriz anlamında bunları kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, Friendship ünitesini bir videoda sizlerle tamamladık. Eğer sorunuz olursa bizlere ulaşmayı unutmayın.